Yemeğinize dokunmadınız ama. Hı? Aç değil misiniz yoksa?
Markus, ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne mi yapmaya çalışıyorum? Uygar bir insan gibi davranmaya çalışıyorum yüzbaşı. Aa, hadi ama.
Uygar mı? Sen mi?
Niye şaşırdın yüzbaşı? Uygarlığın kaynağı biziz. Dünyanın ışığı biziz. Bunu size öğretmeye çok çalıştık, çok çabaladık ama öğrenmemekte direndiniz.
Höst lan değişik. O toplara hiç girme. Yoksa seni o lavuk dedelerinle aynı sınıfa sokarım. Eşek sudan gelinceye kadar meylete meylete uygarlık neymiş öğretirim.
Evet. Büyük Batı uygarlığı. Yunan, Roma, siz işgal edene kadar Konstantinopolis'te yaşayan büyük uygarlık.
Konstantinopolis'in ha! Otur! Oranın adı istesen de istemesen de İstanbul.
Yörük.
Oturayım değil mi babalar? Oturayım ben. Oh. Ya karpuz o değil de cennet mekan Fatih dedem sizi nasıl ipe dizdi boncuk gibi.
Ben sizin Türklerin dünyada varoluşuna temelden karşıyım.
Yok beş bin yıllık gelenek, yok iki bin yıllık ordu, üç yüz milyon Türk, bla bla bla.
Ne oldu lan değişik? Zoruna mı gitti? Ha?
Ama siz hiç merak etmeyin. Benim Türklerle ilgili planım çoktan hazır. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Bu tarihi çok iyi hatırladığınıza eminim. Ha? Sevr. O zaman yarım kalan iş tamamlanacak ve Türkler Anadolu'dan atılacak. Çok basit değil mi?
Markus, umarım o koca göbeğini suyun üstünde tutmayı başarırsın. Ve umarım yüzmeyi biliyorsundur. Çünkü senin o anlı şanlı sözde uygarlığın bunu en son denediğinde Kocatepe'den bir yumruk yedi. Ta İzmir körfezine kadar uçtu. Bu nasıl oldu? Hatırlatayım mı? Hatırlatayım. TÜRK'ÜN son başbuğu bizim önümüze geçti ve tek bir emir verdi Markus. TÜRK'ÜN GÜCÜYLE EZİN. TÜRK'ÜN GÜCÜYLE EZİN Markus. Bunu sakın ola aklından çıkartma. TÜRK'ÜN GÜCÜYLE EZİN. Ebedi başkomutanımızın emri hala geçerli. Ve bu emir günü geldiğinde senin kelleni alacak. Alacak.
Yemek bitmiştir. Bunları öldürmek için hazırlayın. Ben gidip biraz dinleneceğim.
Bozok baba yemin ediyorum çatala taktın topu. Köşedeki ağları aldın ya. Ağzına sağlık babalar, Allah'ına kurban.
Hadi kalkın. Kalksanıza hadi. Bunları götürün hadi. Kalk. Kalk. Hadi. Hadi. Hadi lan. Yürüyün çabuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.